Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ee, uzun zamandan beri video çekmedik. Ee, malum Ramazan ayıyız. İşin doğrusu e, havalar da pek iyi gitmedi. Bizim de bir şey yapasımız da gelmedi. Ee, bugün güneşli havayı görmüşken de hazır bayramda yaklaşıyor değil mi Şakir?
Aynen aynen.
Hazır bayramda yaklaşıyorken e, şu arabamız üzerine kalan e, kışlık lastikleri sökeceğiz.
Aynen küçük lastikleri sökeceğiz.
Bak bunlar Şakir'de e, kışlık lastikler kaldı. Arabanın orijinal jant lastikleri.
Aynen. Çırt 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 çırt.
on altılar. Benim Almera'da da var aynısı. E, bunları sökeceğiz. E, on yedi jant lastikleri takacağız. Bugün böyle güzel havayı e, değerlendiremedik arkadaşlar. Hava iyiyken e, değişimler yapalım.
Aynen.
Şimdi lastikçilerde yoğunluk vardı değil mi Şakir?
Aynen yoğunluk vardır. Kendi işimizi kendimiz yapıyoruz.
Belki de aynen. Belki üç yüz dört yüz lira da para alırlar. Bak şimdi biz, biz bunda ne yapacağız?
Aynen aynen. Kendi işimizi kendimize.
İftar yapacağız değil mi Şakir?
Aynen aynen iftar yapacağız.
<laughs> on altı jantları söküp e, bu on yedi jantları Şakir'in arabasına takacağız. Bunları arkadaşlar bildiğiniz gibi ikinci el aldık. E, Nissan Almera'ya göre uygun jant yoktu. Bize böyle bir seçenek değerlendirdik. Lastikler sıfır. Jantlar ikinci el fakat jantlarına şurası arkadaşlar. Bakın böyle krom folyo detayları yapmıştık. E, benim arabanın jantlarındakiler dört sene çıkmadı. Şakir'inkiler de çıkmadı. Bak bunlar da olduğu gibi duruyor. Sağlam duruyor. Şu an jantlar kirli. Evet, ilk taksi lastiği Şakir söktü. Bu arada kullandığımız kriko arkadaşlar bakın böyle cırt cırtlı kriko. Yani iki parmakla e, arabayı indirip kaldırabiliyoruz. Her ihtimal karşı yine de böyle güvenlik amacıyla takoz kullanmakta fayda var. Ve arabanın arkasına arkadaşlar e, güvenlik olarak taş da koyduk. Lastikleri kendim sökeceğiz. E, daha sonra ilerleyen zamanda şu iç kısımdaki diskleri, e, kampanları bir operasyon çekeceğiz bunları da. Çünkü bunlar e, orijinal jantlarda gözükmüyor ama e, koyacağımız on yedi jantlarda bayağı bir çirkin duracak burada. Şimdi Nissan Almera'nın üzerine çıkan arkadaşlar bijonlar, yani jantların kendi orijinal bijonları. Bu e, sonradan takacağımız e, jantların deliklerine büyük geliyor. Bu sebeple Şakir internetten böyle bir bijon siparişi verdi. on iki çarpı bir yirmi beş arkadaşlar ölçüsü. Böyle ince uzun e, yeni tip bijon değil de e, bijon somun mu deniyor? Ne deniyor buna? Bunları değiştireceğiz. Bunları da şu jant göbeklerine uygun hale takıcı gelip bunları da monte edeceğiz. Bildiğiniz gibi orijinal jantların e, somunları, başlıkları uymuyor. Al bakayım Şakir. Bakın arabanın üzerinden çıkan e, somunlar bunlar. Böyle tombul, kalın. E, bu sonradan taktığımız jantların göbeklerine uymuyor, deliklere uymuyor. Biz de bu şekilde e, ince olanlarıyla ince tip e, on iki çarpı bir yirmi beş ölçüsünü arkadaşlar bunları da. Bunlarla değiştireceğiz. Yani dört tane var bir, bir jantta. dört çarpı dört on altı. Tabii paket yirmili geliyor. dört tanesini yedek yapacağız bunları. yirmili aldın değil mi Şakir? Saymadık ama.
Evet, bir sağlık
Bir bakalım. Al.
Şakir de jantla boğuşuyor şu anda.
Ya boşuyoruz ya.
Jantı boyundura getirmiş Şakir.
Aynen buraya getirdik.
<laughs> E, kullanacağımız jantlarda dört çarpı yüz on dört nokta üç ölçülerinde e, çift aplikasyonlu olarak geçiyor. Yani diğer ölçüsü de e, dört çarpı yüz. Yani sekiz tane delik var orada. Biz kendi aracımıza olan uygun deliği takıp aracımıza monte ediyoruz şu anda.
Şimdi boşluğunu alalım.
Ama bu lokmantarla sıkması e, çok kolay oluyor. Yani şu T'lere göre arkadaşlar, bunlar eski tip bildiğiniz gibi e, biraz uğraştırıyor.
Hı hı.
Uzunları daha kolay oluyor. Uzun da alttakini döndürmesi biraz sıkıntı oluyor işte.
Şimdi bakıyoruz, boşluğunu alacağız. Aynen.
Komple sıkmıyoruz. E, krikoyu aşağı doğru saldıktan sonra araba zemine otursun.
Aynen.
Daha sonra e, kuvvetli şekilde sıkıştırmasını yapacağız. İlk başta bir geçici olarak takıyoruz böyle.
Tam herhalde.
Tamam oldu.
Aynen. Tamam.
Sal baba, sal baba.
Aynen sağ. Dur dur o şeyi çıkar. Al onu al. Hmm, Tamam. Kaç diş indirecektik?
Vallahi hiç unuttum onu ya. İstersen bak Şakir ne yapalım biliyor musun? Bunu indirelim bu şekilde bakalım. Bir yüksekliğine bakalım.
Ha tamam.
Ee, araba yüksekse biraz daha indirelim.
Tamam.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim coilover var önlerde. Arabayı indirip kaldırabiliyoruz ayarla.
Ha,
Şimdi lastiğe taktık da ona göre bir ayarlama yapalım. Ön şöyle yapalım Şakir.
aynen.
Arabayı indirelim. Şöyle biraz dolaşalım.
Tamam.
Bir yüksekliğini görelim.
Tamam öyle yaparız.
Baktık, baktık yüksek, yeniden bir on dakikalık bir iş zaten.
Sonra da indiririz ya. Hı.
Şimdi tahmin olarak da arabayı aşağı indirmeyelim.
Aynen.
Arabayı indirdik. Bayağı bir yüksek kaldı e, tahminimizden. Şimdi şöyle düşünelim. Şakir şöyle yapalım Şakir.
Hı.
İndirelim. Bak dördünü takalım, dört jant lastiği.
Aynen.
Bir tur atalım.
Tamam.
Yüksekliğini görelim. Zaten şu anda indirdik ya. Şimdi yeniden kriko vuracağız. Yeniden havaya kalacağız. Ve şimdi lastiğin oralarında da pis, e, yayın orası da böyle toz kir olmuştur. Kış geçtik ya.
Yıkay, bayağı yıkayacağız orayı.
Ya o yayın oralara da şey vurmamız gerekiyor. Su vurup temizlememiz gerekiyor.
Vururuz. Aynen.
Yani direkt bu şekilde indik mi bu sefer o şey, yaylar, somunlar kir pislik kapar.
Aynen. O zaman bir hafiften, aynen öyle yapalım.
O zaman dört lastiği takalım.
Hafiften sıkalım böyle.
Bir tur atalım. Araba bir otursun güzel. Bakalım ona göre ölçüsünü alalım. Ee, kaç santim düşüreceğiz aşağıya. Şu an bayağı bir yüksek yani. Şu an aslında belki de şeydir ha. Hani şu anki hali bile normal orijinal Almera'dan daha düşüktür.
Tabii tabii. O bu kadardı ya.
Biz bir biz bir on santim kadar düşürdük arabayı. Yani şu an demek ki beş santim falan düştü. Demek bir dört beş santim daha düşmesi lazım Şakir.
Aynen.
A few moments later.
Evet, hazır lastiği sökmüşken e, bu tarafın coilover'ından biraz aşağı düşürelim. Öncelikle şu e, tozu, kiri, pisliği bir atalım. Çünkü arkadaşlar şu vidanın arasına e, girecek tozlar bu sefer e, coilover'ı aşağı düşürmeyi engelliyor. Yani bu sefer sıkıntı yaratıyor. Şöyle güzel şurada bir tozunu atalım açmışken.
Bakın arkadaşlar, Nissan Almera'da e, yani arabanın orijinal haline on yedi jant takarsanız böyle çirkin bir görüntü oluyor.
iki, üç, dört.
Arabayı aşağı düşürmeden e, jant lastik takmak pek e, hoş durmuyor işin doğrusu.
Abi dört diş var orada, kaç diş var?
Zaten pay kalmamış. Baksana şu var ya, şu arada bak.
Aynen aynen.
Bak şu kadarcık yerde mesela. Şu, şunu aşağı indir.
Şimdi bu tarafa doğru muydu ya? Sağa sola doğru muydu?
Aa, bunları ben de karıştırıyorum ya.
Bak.
Coilover anahtarıyla arkadaşlar oradan indireceğiz aşağıya.
Aha.
Aynen.
Ha. Şimdi şu dişi atlayalım. Şu üç yapalım ha. Kaç çevirdik ya? Dur bakayım. Tam bir tur çevirelim. Nasıl anlayacağız?
Zaten sen indir aşağı, indir aşağı, indir. Ondan sonra ölçüsünü al.
Hmm.
İndir, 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 indir. İndir. Komple aşağı sal, sal, sal. İnsan aşağıya.
İki diş burada kalacak bak.
Ha, indir, indir.
Hı. <laughs>
Tamam, alttan bak şöyle iki, iki, iki tane diş gibi.
Aynen. Çok sıkmaya gerek yok da bu kadar.
Ya buranın ölçüsüne göre diğer tarafı da ayarlayacağız arkadaşlar. Ölçüyü aldık. Şimdi la, jantımızı tekrar takalım. Oruçlu oruçlu çekilmiyor değil mi?
Çekim ayaklarım ağrıdı ya. Taş ya burası.
Evet, az önce günlük güneşlik hava vardı. Tam lastiğin dördünü taktık, değiştirdik. Ee, yağmur başladı arkadaşlar. Şu ön lastiğinin coilover'ını da düşürdük. Diğer tarafa göre burayı da ayarladık. Ee, şu an tabii araba krikodan havaya kaldırdığımız için e, biraz yukarıda saldı. Yerler oturacak şimdi biraz da bir tur atalım. Şu an işlem bitti arkadaşlar. Şakir'in işlemi tamam. Şakir, hayırlı olsun Şakir. Darısı benim başıma. Şimdi benim e, kışlık lastiklerde, kışlıklarda kaldık Şakir biz.
Bunları da işte ama daha yağmur yağıyor.
Hmm, ya yağmur başladı. Bizimkileri yapacaktık da e, yağmur başladı. Artık bizimkileri yarın yaparız. Bakın çıkan lastikler de burada. Jant lastikler. E, bu şekilde takım olarak değişmesi kolay oluyor arkadaşlar. Bir dahaki sene nasip olursa, ömrümüz varsa görürüz. E, bu jant lastiği takım olarak geri takacağız. Bunlar on altı kışlık lastikler. yüz doksan beş elli beş on altı. Üzerindekiler arkadaşlar. Önlerde iki yüz beş kırk beş on yedi. Arkalarda iki yüz on beş kırk beş on yedi. Yani bizim arkalarda biraz daha geniş lastik kullandık biz. Bu videoda böyle lastik değişim videosu oldu arkadaşlar. Ee, yarın da nasip olursa arabanın yağını değiştireceğiz. Şakir'in yağını bakım yapacağız. Filtresi değişecek. Polenler falan değişecek. Bizim arabanın lastiği değişecek. Kışlıklar yani bir şeyler daha yapacağız. Nasip oldukça, fırsat buldukça. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir jant arabayı o kadar değiştirir mi ya? Değil mi Şakir?
Aynen. Öncesi sonrası yapacağız. <laughs>
Gençleşti resmen Şakir araba.
Aynen. Araba dört yüz lira oldu abi. <laughs> Abi.
<laughs> Fiyatı arttı. <laughs>
<laughs> Tabii abi.